21-28 Nisan Ulusal Ebelik Haftası olarak kutlanmaktadır. Bir ülkenin huzur, mutluluk ve geleceğinin en önemli teminatlarından bir tanesi de sağlıktır. Sağlıklı bir toplum, sağlıklı bireylerden oluşur. Tarihin en eski mesleklerinden biri olan ebelik de sağlıklı birey, aile ve toplumun oluşmasında önemli rol oynarlar. Ebeler, kadının, ailenin ve toplumun sağlık danışmanlarıdır. Doğum öncesinde, doğum sırasında ve doğum sonrasında aileye destek olarak ve onları eğiterek sağlıklı nesillerin oluşmasına katkı sunarlar. Bir bebeğin dünyaya geldiği o özel anda anneye ve aileye destek olarak profesyonel bir meslek icra ederler. Ebelik insanlığın varoluşuyla başlar. İki canı birden kollayan, teknik becerilerin yanı sıra kocaman bir sevgi, merhamet ve şefkat barındıran bütün ebelerimizin Ebeler Haftası kutlu olsun.